İlgili yönetmeliğe göre düşme yüksekliği 3 metre olan bir inşaatta geçici kenar koruma sistemlerinin kullanılması için çalışma yüzeyi en fazla kaç derece olabilir diyor bize burada. Şimdi hemen bunu şöyle çizelim arkadaşlar. Şimdi burada bir arkadaşımız olsun. 3 metre olsun bunun düşme yüksekliği. Geçici kenar koruma sistemlerinde sınıf B için bu durumda bu derecenin 60 dereceden fazla olmaması gerekiyordu. Yani cevabımız D şıkkında doğru olarak verilmiştir. İlgili yönetmeliğe göre aşağıdakilerden hangisi sütunlu çalışma platformlarının seçimi ve kurulumunun planlanması sırasında dikkate alınması gerekenler arasında sayılmamıştır diyor bize. Diyor ki seçimi ve kurulumun planlanması sırasında çalışma alanındaki çalışan sayısı seçim ve kurulumda yer almıyordu. Yani bizim cevabımız baktığımızda A şıkkıdır. Gerekli çalışma platformunun uzunluğu, yani seçilme sırasında planlanması aşamasında bu yer alıyordu. Platform çevresindeki elektrik iletkenlerle de teması içinde bunlar da seçim ve kurulumda dikkate alınırdı. Çalışanların ve malzemenin giriş ve çıkışları da yine aynı şekilde vardı. Sütunların konumları da nereye konumlandırılacağı cevabımız A şıkkıdır. Aşağıdakilerden hangisi iş rotasyonunun beklenen sonuçlarından biri olarak değerlendirilmeyeceğini söylüyor bize. Çalışanların iş yerindeki işlerin geneliyle ilgili daha fazla bilgiye sahip olması iş rotasyonunda yer değişikliğinde yer alırdı. Çalışanların motivasyonunun artması yine aynı şekilde var. Bir iş istasyonu için birden fazla deneyimli çalışanın yetişmesi de iş rotasyonunda beklenen sonuçlar olarak değerlendirilebilirdi arkadaşlar bu durumda. Çalışanların fiziksel hareketlerinin sağlanması da rotasyonlar sağlanırdı yine aynı şekilde. Çalışanların işin spesifik alanlarda uzmanlaşması bu durum iş rotasyonlarında ters etki yaratabilirdi. İş rotasyonunda sadece yeterlilik olarak da düşünebilirdik. Yani cevabımız E şıkkıdır. Yukarıdakilerden hangileri yük kaldırma sonucu oluşan kas yorgunluğu belirtileri arasında yer aldığını söylüyor bize. Kaldırma yüksekliğinde azalma. Mesela kaslar artık yorulmuş ya da görevini yapamaz hale gelmesi kaldırma yüksekliğinde azalmaya neden olurdu. Yani birinci öncülümüz bir kere baktığımızda olacaktı. Kasılma ve gevşeme süresinde kısalma doğru gibi gelebilir, aslında yanlıştır. Çünkü hızlı kasılıp hızlı gevşeme yapıyor burada. Yani diyelim ki kasılma sırasını 20 saniyede değil de 10 saniyede tamamlıyor. Aslında burada kaslarının iyi olduğunu belirtiyor. Yani ikinci öncülümüz bir kere yanlıştır. Kasın uyarı yanıtlama süresinde kısalma yine aynı şekilde size doğru gibi gelebilir ama bu da yanlıştır. Kasın uyarı yanıtlama süresindeki kısalma aslında daha iyidir. Yani uyarı aldığında hemen kasılıp hemen bırakır kendini. Bu süre uzarsa kaslarda yorgunluk belirtisi olduğunu görmekteyiz. Yani bizim cevabımız baktığımızda üçüncü öncülümüz de olmayacak. A şıkkında doğru olarak verilmiştir.